Olay Eskişehir'in Odunpazarı ilçesi Sazova mahallesinde yaşandı. İddialara göre bir video içerik platformu üzerinden düz kontak nasıl yapılır ismiyle görüntü açıp öğrenen beş şüpheli mahallede bulunan bir otomobili gözlerine kestirdi. Araç kullanmayı bilmeyen şüpheliler otomobilin kapılarını açıp videodan izledikleri düz kontağı uygulayarak aracı hareket ettirdi. Otomobil sahibi aracının çalındığını anlayınca durumu yüz elli beş polis imdat hattına bildirdi. Eskişehir Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince yapılan çalışmalar neticesinde çalınan aracın Bursa'ya götürüldüğü tespit edildi. Ekipler Bursa'da Kestel İlçe Jandarma görevlileriyle yapılan ortak çalışmalar sonucu çalıntı aracın otomobil kullanmayı bilmeyen beş şüpheli tarafından çarpa çarpa Kestel ilçesi ormanlık alana götürüldüğünü gördü. Ekipler çalıntı araçla olayın şüpheleri olduğu öne sürülen M T, Ş A, O K, A K ve B G isimli şüphelileri araçla birlikte yakalayıp Eskişehir'e getirerek gözaltına aldı. Öte yandan çalıntı araç polis ekiplerince gerekli inceleme yapıldıktan sonra sahibine teslim edilirken şüpheli beş kişi emniyetteki işlemlerin akabinde adliyeye sevk edildi.